Arkadaşlar merhaba, ben Murat. Yaklaşık 17 yıldır motor ustalığı yapıyorum. Mercedes konuyla alakalı bazı arabalara çalışıyorum ama geçen gün bir Citroen'imiz geldi. İnternette forum sayfalarına baktım fakat bulamadım. Citroen'de arabanız arada bir gaz yemiyorsa bunun tek bir kolay çözümü var. MAF sensörünü çıkartacaksınız yerinden. Olay tamamen kalkacak yani. Ya da şimdiki bazı ustalar size akış metre falan vesaire diyebilir ama akış metredeki piyasadaki akış metreler Çin malı olduğu için bu yüzden sizin arızanızı sürekli verdirecektir. O yüzden servisten orijinal parça almanız gerekiyor. Yok eğer 2000 lira veya 1900 lira civarında bu parça fazla gelirse eğer bu parçayı direktmen MAF sensörünün fişini çekerek dirençle de kandırabilirsiniz. Sorunuz çözülür. Bazı ustalar vesaireler derler ki beyni kodlamamız lazım, bunu yapmamız lazım, bunu yapmamız lazım derler. Kesinlikle inanmayın, paranızı kaptırmayın. İyi günler. Arkadaşlar bakın bu parça. Bu orijinal Bosch yazmasına rağmen bu Çin malı bir ürün. Sadece bunun orijinalini servisten getirtebilirsiniz. Dışarıdaki yedek parçacılarda aramayın. Bilginiz olsun. Tek yapacağınız arabanız gaz yemiyorsa sadece şu fişi çekmeniz yeterli olacaktır.